Ee, benim uzun yıllar Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde işte üretici, ihracatçı vesaire kimliğiyle yaptığım çalışmalar var. Ee, Erciyes turizmine daldıktan sonra kendi işlerimizi o manada e, durdurmak durumunda kaldık, yürütemedim ama e, çok iyi bilirim Kayseri sanayisini, e, ticaretini e, ve çok sayıda dostlarımız var tabii ki. Üretim yapan, e, işte ihracat yapan, dış ticaretle uğraşan. Onların genel problemi e, yani işte ihracat siparişi var, iç piyasa canlı, e, sipariş alıyoruz ama üreteceğimiz e, pers- şey, personel sayısına ulaşamıyoruz. Bir arkadaşımız çelik kapı ihracatçısı dedi ki ya e, tır geliyor dedi, fabrikada işte evden eve nakliyattan insan çağırıyorum dedi tır yüklemek için. Yani tır şurada, şurada mallar duruyor, alıp koyacaksınız. Ee, büyük bir sanayicimiz Kayseri'de dedi ki iki milyon euroya bir yatırım yaptım, yeni bir hat aldım ve fakat maalesef açamıyorum, personel bulamıyorum dedi. İnanın. Yani geçen senelerde konuştuğumuz şeyler bunlar. O zaman dedik bizim insan, e, teknik insan ihtiyacına olan e, şeyimiz, açığımız çok ortada. E, meslek liseleri yıllardır birazcık kendi kaderine terk edildi. yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra o katsayı vesaire sıkıntısıyla beraber maalesef ikinci planda kaldı.
Yazık ya.
O zaman bunu bir milletvekili olarak popülerize etmeye çalışalım. Oradaki çalışmaları halkımıza duyuralım. Yeni gelecek e, neslin meslek sahibi olması, altın bileziği koluna takması konusunda hiç olmazsa sosyal sorumluluk olarak da vazifemizi yapalım, ikaz edelim dedik. Çünkü yani hem Erciyes e, kayak merkezi işletmeciliğinde hem dışarıda yani binlerce mülakat yaptım desem mübalağa olmaz.
Evet.
Ee, üniversite mezunu arkadaşlarımız bir taraftan. Yani şimdi böyle bir açık var bir tarafta.
Doğru.
Bir tarafta da üniversitelerin X, Y, Z bölümlerinden mezun arkadaşlar geliyorlar. İşte iki yıldır işsizim, iş bulamıyorum. Ondan sonra ben işte kamu yönetimini bitirdim, kasiyerlik yapıyorum veya güvenlik belgesi aldım, güvenlik olarak işe girmek istiyorum diye markette çalışıyorum falan.
Markette çalışıyorum. Fiksimiz bu üç harflilerle.
Turkcell'de kontür satıyorum. Yani bunlar da bir taraftan insanın içini acıtıyor. Çünkü bir ülkenin en büyük varlığı insan kaynağı. Yani ülkeyi ayakta tutan, ileriye taşıyan, gelişimleri, dönüşümleri sağlayan insanlar. O zaman bir tarafta açık var, öbür tarafta da yıllarını üniversitede harcamış, diploma almış, beklentisi yüksek bir kitle var.
Yani bunu da bir taraftan e, yani ifrat ve tefrit meselesine giriyoruz. Orada da o fazlalığı aşağı çekmek lazım aslında. Herkesin üniversite okuma mecburiyeti yok. Üniversite okusun, herkes okusun. Ben on dört sene üniversite okumuş bir adamım. Hiçbir mecburiyetim yoktu. Devlette de çalışmıyordum. Kendi işimle gücümle ama yani öğrenmeye olan ilgim, alakam, okumaya olan e, merakımdan dolayı okudum. Herkes üniversite okusun ama açık öğretim diye bir gerçeği var ülkenin ve çok da güzel eğitim veriliyor orada eğer insanlar kendisini yetiştirmek istiyorsa. Bir taraftan da mesleği edinmek için işte ortaokul, lise yıllarında o insanların, kardeşlerimizin o işin içerisine girmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu iki gerçekliği de tarttığınız zaman mesleki eğitimin önemi çok daha fazla ön plana çıkıyor. Dolayısıyla geçen sene o konuya odaklandık. Hemen her hafta, her hafta olmazsa da Kayseri'ye gittiğimde on beşte bir bir meslek lisesini ziyaret ettim. Milli Eğitim Müdürümüz, önceki Bahamettin Bey sağ olsun çok çaba sarf etti bu konuda. Meslek lisesi müdürlerimize bir komisyon oluşturduk. Aşağı yukarı on lise müdürümüzle ve bu problemleri nasıl izah ederiz? Ülkedeki insan açığını nasıl tatmin ederiz? Bu arada Ankara'da Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğü'nden, Milli Eğitim'deki uzmanlardan ben geldiğimde Ankara'da briefingler aldım, ziyaretlerde bulundum. Yani ortada ciddi bir gerçeklik var. Herkes şikayet ediyor ama kimse bir şey yapmıyor. Yani bugün bakkal da adam bulamamaktan şikayet ediyor. E, fabrikatör de şikayet ediyor. Elektrikçi de şikayet ediyor. Ama kimse bir şey yapmıyor. Böyle elimizi bağladık, üzerimize gelen tırı bekliyoruz geçsin gitsin diye. E şimdi bakın iki bin yirmi üç yirmi dört yılında bu problemimiz varsa iki bin otuzda ne yapacağız biz? iki bin ellide ne yapacağız?
Bu problemi bugün çözüme başlamazsak o gün de problem devam edecek.
Ya başlamazsak ne yapacağız?
Hatta büyüyecek.
Yani bu kar topu gibi büyüyecek.
Aynen öyle.
Çünkü bir taraftan da ülkedeki istihsalin kalitesi ve çapı büyüyor. Yani hem teknoloji, yazılım, uzay sanayi, havacılık vesaire müthiş bir gelişme var. Bir tarafta da insana olan ihtiyacınız çok aşağı seviyelerde dahi tatmin edilemiyor. Yani insan sayısını artıracağız ve insan niteliğini artıracağız. Yani çok büyük bir yük bu aslında.
Ve aslında
E, yaptığımız çalışmalar çok fayda verdi. En sonunda da e, Haziran ayında yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran'da bir çalıştay yaptık. Kayseri'deki mesleki eğitimin problemleri diye. beş problematik alan belirleyip burada üniversite hocalarımızla, rektörlerimizle, mesleki eğitim uzmanlarıyla bir arada çok da çıktılar da çok verimli oldu, çok da güzel oldu. Yani Kayseri Üniversitesi biliyorsunuz mesleki teknik eğitim konusunda çok iyi. Çok sayıda meslek yüksekokulu var. Artık ilçelerimize yayılmış şekilde. Erciyes Üniversitesi'nde çok değerli hocalarımız var. Bütün üniversitelerimizde. Onlarla beraber güzel bir e, netice aldık.
sinerji çıkartıyor.
Çalıştay'da da yani konuları konuşmak için meslek lisesi öğrencisi, öğrenci velisi, meslek lisesi mezun olup kendi sahasında çalışanlar, mezun olup kendi sahasında çalışmayanlar veya çok geniş yelpazede işte KOSGEB'inden, Kalkınma Ajansı'ndan, üniversitelerden, milli eğitimdeki öğretmenlerimizden, idarecilerimizden, iş adamlarımızdan, odalarımızdan çok geniş yelpazede bir katılım sağladık. yüz on kişi aşağı yukarı katıldı her görüşten. Ee, ve çıktılarında neticesini almaya başladık. Ee, orada e, mesela bundan sonra bu yasama yılında ben biraz ona gayret edeceğim. Meslek lisesi öğrencilerine iş hayatında sağlanması gereken kanuni avantajlar. Yani devlet tarafından verilebilecek avantajlar, sunulabilecek avantajlar. Çünkü biz şu anda gençlerin önündeki en büyük sıkıntı ve en büyük korku işsizlik. Doğru iş bulma, iyi iş bulma, iyi bir kariyere sahip olma. O zaman biz bunu öncesinden başlatıp da çocuklara iyi bir meslek sahibi olduklarında faydalanacakları imkanları haber verirsek, sunarsak o zaman çocukların meslek lisesine yönlendirilmesi daha rahat olur. Artı meslek lisesi mezun olup kendi iş yerlerini kurmak isteyen müteşebbis yavrularımıza devletin vereceği, yani işte KOSGEB eliyle, Kalkınma Ajansı eliyle verilmesi gereken katkıları, destekleri konuşacağız.
Destekler.
Yani bunları bu sene birazcık daha.
Kadın girişimciye hadi bakalım diyoruz ama meslek lisesi mezununa da ben işimi açıyorum ve
Bir et, bir artısı yok.